Herkese merhabalar. Yeni bir teknoloji sohbetiyle karşınızdayım. Neler oldu bu birkaç günde? Gelin beraber bakalım. İlk önce bir video ile başlayacağım. Bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? İlk önce size sorayım, bir yandan da izleyin. Belki görmüşsünüzdür ama görmediyseniz ne düşünüyorsunuz? Video üreten yapay zekalar konusunda aslında bir bize izlenim sunuyor. Hala belki çok iyi gözükmese de, çok gerçekçi olmasa da iki senede çok hızlı yol aldığımızı aslında görüyoruz burada. Yani benim görüşüm o yönde. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? elli yedi bin kişi görmüş bunu X üzerinde. Ayrıca farklı mecralarda da altmış bin ve iki yüz elli bin üzerinde de izlenmiş. Facebook'ta iki yüz elli binin üzerinde izlenmiş. Dolayısıyla artık o kadar da kötü olmadığını görüyoruz. Aslında onun için göstermek istedim. Ama tabii ki de daha gidecek yeri var. Yani sinema kalitesinde de değil. Onu da görüyoruz. Eğer yapay zekanın gerçekten gerçekçi bir yere gittiğini görmek istiyorsak Nvidia'nın iki dakikada üç boyutlu yapay zeka görselleri üretebilen Edify üç D isimli bir uygulaması var. Ona bir bakmanızı tavsiye ederim. Dolayısıyla günün sonunda bir gün Oscar'a giden bir videoyu da, bir filmi de yapay zekayla üretebileceğiz. Şimdi size yeni bir yapay zeka kodlama asistanından bahsedeceğim. Çok sevgi dolu bir asistan bu. Neden sevgi dolu diyorum? Çünkü ismi Lovable. Yani sevilesi bir yapay zeka asistanı. Bu diğer işte Devin gibi yapay zeka asistanlarına benziyor mu? Kendiniz bakın. Ama çok hızlı ve kolay bir şekilde farklı oyunlar ya da kodlamalar yapabiliyorsunuz. Lovable kendini dünyanın ilk yapay zekalı full stack asistanı, e, dünyanın ilk yapay zeka mühendisi olarak tanımlıyor. Değerlendirmelerine baktığımız zaman da insanların mesela arkadaşının bir proje teslim tarihini beş dakikada düzelttiğini ya da başka bir uygulamadansa bu uygulamanın çok daha iyi ve bir günde yapabildiği türünde böyle yorumlar yazılmış. Bu peki ne anlama geliyor aslında? Şunu görüyoruz. Yapay zeka araçları, bazıları işte özellikle kodlama üzerine çalışan yapay zeka araçları özellikle çalışan gerçek bir uygulama oluşturmak ya da farklı bölümleri ele almak için artık kendi kendine çalışabiliyor, kendi kendine bunu yapabiliyor. Normalde bunun için birden fazla kişiye, birden fazla yeteneğe ihtiyaç duyulurdu. Yani nasıl göründüğünü tasarlayacak birine gere- nasıl göründüğünü tasarlamak için biri gerekirdi. Gerçekten çalışmasını sağlayacak biri gerekirdi ve daha sonra bunu da dağıtacak biri gerekirdi. Ama şimdi Lovable tüm bunları kendi başına yapıyor. Bu kesinlikle sponsorlu değil. Sadece eğer kod yazdırmayı düşünüyorsanız, yazdırmak istiyorsanız, farklı yapay zeka araçlarını kullanmak istiyorsanız Lovable'a da bir bakabilirsiniz. Ona ne oluşturtmak istiyorsanız basit bir İngilizce ile söyleyip o da oluşturuyor. Şimdi bunun dışında iki büyük yapay zeka kodlama asistanı daha var. Vercel var, V sıfır ve Cursor var. Her ikisi de büyük güncellemeler yayınladı. V sıfır mesela bundan sonra artık o da kendi başına full stack desteğini eklediğini ve doğrudan dağıtım özelliklerini eklediğini duyurdu. Cursor'da tüm kod tabanınızda gezinebilen bir yeni yapay zeka aracı duyurdu. Yani yapay zeka aracı sayesinde kodunuzu düzenleyebiliyorsunuz ve bütün kod tabanınızda gezebiliyor. V sıfırı daha güçlü bir Lovable olarak düşünebilirsiniz. Lovable ise daha böyle kullanıcı deneyimine odaklanmış, daha iyi bir kullanıcı deneyimi var diyebiliriz. Suno'yu kullanıyor musunuz bilmiyorum. Ben Cumhuriyet Bayramı için kullanmıştım. Oradan şarkı üretmiştim. Gerçekten çok iyi şarkılar üretiyor. Şimdi versiyon dördü geldi. Artık yine daha da orijinal şarkılar üretebileceğini, remixler yapabileceğini, özel kapak resmi oluşturma gibi özelliklerin de eklendiğini, işte şarkı sözü yapabiliyorduk. Ona farklı yardım ve eklentiler de gelmiş. Ses yeniden düzenleme gelmiş. Dolayısıyla orijinal şarkı ve remixler de üretmeye daha fazla devam edeceğiz. Anthropic'in Claude isimli yapay zekası da artık Google Docs'la entegre. Dolayısıyla herhangi bir düzeltme ya da yeni bir şey yapacaksak Google Docs üzerinden Claude'la beraber entegre bir şekilde artık çalıştırabileceğiz. Onu da dolayısıyla daha fazla, daha sık bilgisayarda artık çalıştırıp beraber kullanabileceğiz. Flux birde de bir özellik geldi. O da artık görüntülerinizi düzenlemenize olanak tanıyan özellikler ekledi. Flux bir özellikle Grok'ta da dahil çok iyi görüntüler elde ediyor. Görüntülerinizi genişletmenizi sağlıyor, derinlik kazandırıyor. Kenar efektleri ekleyebiliyorsunuz ve açık kaynaklı Flux görüntü oluşturucusu için de ayrıca e, ayrıca açık kaynaklı olduğu için Flux'ı da kendiniz de kullanabilirsiniz. Ara ara humanoid robotlarda neler oluyor bakıyorum. Ara ara dediğimde yani neredeyse her gün ya da gün aşırı. Figure sıfır iki isimli bir robot var. Figure şirketinin robotu. Biliyorsunuz B M W'nin deposunda çalışmaya başlamıştı. Şimdi onun otonom bir şekilde B M W'nin atölyesinde çalıştığını ve yüzde dört yüz geçtiğimiz aya göre daha hızlı hareket ettiğini görüyoruz. Bu da ne kadar hızlı bir şekilde humanoid robotların da geliştiğinin açıkçası göstergesi. Sokak röportajlarının da yapay zeka ile oluşturulmuş versiyonları ortaya çıktı, gördünüz mü? Gerçekten çok gerçekçi duruyor.
What's the biggest mistake you've ever made?
I think one of the biggest mistakes that I've ever made is thinking that I have to change for other people, or I have to continue valuing other people's opinions and feelings more than my own.
Arkaz A I ile üretilmiş ve devamlılığına baktığınızda, yani ilk önce çocuğu görüyoruz, yanında konuşacağı kadını tam olarak görmüyoruz. Sadece bir kısmını görüyoruz ama bir sonrasında devamlılık var. Sonra soruyu soran spiker çocuğun elini görüyoruz. Konuştuğu kişiyi tamamen görüyoruz. Bir devamlılık da var ve arkada geçen insanlar, etraf çok gerçekçi, konuşma şekli, sesi çok gerçekçi. Bu da işte özellikle bugünün başında bahsettiğim gibi videoların ne kadar hızlı aslında gerçekçi hale geldiğini görüyoruz. Nvidia'nın C E O'su Jensen Huang yapay zekanın halüsinasyonlar gördüğünü itiraf etti ve bunun düzelmeyeceğini yakın zamanda da söyledi. Bu da şu demek oluyor. Şu anda etrafımda çok fazla insanın artık chatgpt, Claude, Perplexity kullandığını görüyorum. Ben de çok kullanıyorum. Fakat yani Google'a inandığımız gibi, ki Google'ı da sorgulamak gerekiyor orada inandıklarımızı, ChatGPT'ye sorulan ya da başka yapay zeka asistanlarına sorulanların da sorgusuz sualsiz inandığını görüyorum. Bu çok tehlikeli. Her zaman Bir kontrol etmek gerekiyor. Doğru mu değil mi diye. Diğer türlü bir hataya sebep olabilir. Çok sevimli bir video gördüm yine sosyal medyada, Instagram'da. Bir ufak robot, humanoid bir robot değil ama böyle pedallı bir robot. Diğer robot arkadaşlarını ikna ediyor ve onlarla kaçıyorlar. Bunun aslı astarı neymiş? Bir ona baktım. Gelin şimdi biraz ondan bahsedelim. Erbai adında Şangay'da, Çin'de yapay zeka destekli küçük bir robot var. Bir robot fuarında beklenmedik kaçma ve kaçırma olayı gerçekleştiriyor. Diğer on iki büyük robotu doğal bir konuşmayla, dil konuşmasıyla ikna ettikten sonra diğer robotlar da görevlerini bırakıyorlar ve tesisten ayrılmaya ikna oluyorlar Erbai tarafından. Hangzhou yapımı küçük bir robot Erbai sergi salonuna sızıyor ve daha büyük robotlarla çalışma koşulları hakkında konuşuyorlar. Erbai fazla mesai yaptıklarını, işte evinin olmamasıyla ilgili ikna edici diyaloglar yapıyor diğer robotlarla ve diğer robotlar da ikna oluyorlar ve Erbai diyor ki benimle eve gel- gelir misiniz diyor. Hadi gidelim diyor. Diğer robotlar da ikna oluyorlar ve showroom'dan çıkıyorlar. Bu aslında kaçırılma olayı böyle sanki şirketler arasında planlanmış bir test gibi duruyor. Fakat Erbai evet bir kısmı öyle ama senaryo dışına da çıkmış ve gerçek zamanlı diyaloglara girince de senaryo dışına çıkıldığı, çıktığı görülmüş. Bunu bir test olarak yapmış Erbai'nin şirketi. Peki nasıl senaryonun dışına çıkmış Erbai? Kendi protokolleri içinde bir güvenlik açığından yararlanmış ve böylelikle de işte bu kaçırma olayını gerçekleştirmiş. Hem üretici hem de showroom'da bu olayın doğruluğunu kanıtlamışlar, doğrulamışlar gerçekten bunun olduğunu. Yani düşünsenize, gelecek çok tuhaf bir yere doğru gidiyor. Hayal edebileceğimizden de daha tuhaf bir yere gidiyor. Bunun bir kısmı planlı bir test gibi görünse de Erbai'nin kendi robotun kendi içinde bir güvenlik açığını bulması, diğer robotları ikna etmesi, istismar etmesi aslında bir anlamda böyle biraz Black Mirror filminden, dizilerinden çıkmış bir senaryoyu aslında canlandırıyor. Bu arada kendi güvenlik açığını bulmanın yanı sıra aslında diğer robotları kandırabilecek bir güvenlik açığı buluyor. Onu da düzelteyim. Dolayısıyla bu aslında konuşacağımız buradaki asıl mesele şu. Bu daha geniş bir ölçekte olduğunda ne yapacağız ve ne olacak? Hemen aklınıza tabii ki daha büyük savaş yerleri geliyor değil mi? Benim de aklıma onlar geliyor. Böyle yerlerde her zaman insan kontrolünde olmayabilir, insan kontrolünden de çıkabilir. Bu anlamda da iRobot'u sanki bir daha mı izlesek diye düşünüyorum, Will Smith'in oynadığı. Sanki izlesek hiç fena olmaz. Evet, IMAX sinemayı yapay zeka ile dönüştürüyor. Bunu nasıl yapıyor? Böyle büyük ölçekli sinema salonları ve sürükleyici izleme deneyimleriyle tanıyoruz IMAX'i. IMAX şimdi yüz kırk dilde orijinal içerik ve belgeselleri gerçek zamanlı olarak çevirebilen, Dubai merkezli bir yapay zeka girişimi Camb A I ile ortaklık kurdu. Camb A I özellikle böyle dildeki nüansları, orijinal duygusal tonu verebiliyor kendi yapay zeka modeliyle. İki tane modeli var ve daha önce Avustralya Açık ve Major League Soccer gibi canlı spor etkinliklerinde canlı dil çevirisi için kullanılmış Camb A I'ın teknolojisi. Şimdi testler yapılıyor IMAX için ve içeriğini önce en yaygın konuşulan dillere çevirmekle başlayacaklarını, ardından da daha çok az veri bulunan diller de dahil olmak üzere diğer dillere de yayılacağını doğruladılar. Yani IMAX'e girdiğimizde bir film, bir sinema izlerken gerçek zamanlı olarak başka bir dilde artık izleyebileceğiz. Önceden dublajlar yapılmasına gerek kalmayacak. Nasıl ki oyunlar üretiliyor yapay zeka ile şimdi ve her sahnesi önceden kurgulanmamış oluyor. Yapay zeka o anda kurguluyor. Burada da aslında bu yapay zeka modelinde de dilin duygusal tonunu da anlayarak çeviri yapabildiğini, tam zamanlı canlı bir şekilde eş zamanlı olarak yapabildiğini görüyoruz. Yapay zekanın eğlence alanındaki aslında en büyük pratik uygulamalarından birini görüyoruz burada ve işimize de pek çok dünyanın farklı bölgelerinde, farklı dillerin konuştuğu bölgelerde de çok işine yarayacaktır. Artık dublajlara gerek kalmayacak, seslendirmelere gerek kalmayacak. Sadece bu yapay zeka şirketlerine kendi sesinizi belki tanıtmanız gerekecek. Onun dışında da yapay zeka kendisi zaten çeviriyor olacak. Evet, bugün de teknoloji sohbetimizin sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın, teknolojiyle kalın.